Neden sustun? İlk günden beri birbirimizi seviyorduk. Neden hiçbir şey söylemedin Akşu?
<laughs> Neden? Bunu neden yaptım? Abinin duygularını hissetmeme ve bilmeme rağmen Arohi'yi sevdiğini düşündüm. Gerçekten anlamıyorum. Neden? Aru'nun kalbi benim yüzümden kırıldı. Abinin de öyle.
En azından bir kez gözlerime bak. Son bir kez lütfen.
Ama başka seçeneğim yoktu. Yalan söylemek zorunda kalacağımı bilmiyordum. Ne yapsaydım elimde değildi. Gerçeği söyleseydim Aru beni affetmeyecekti. Ve eğer yalan söyleseydim abinin kalbini tekrar kırabilirdim. Bu yüzden hiçbir şey söylemedim. Hiçbir şey. Çok büyük hata yaptığımı biliyorum. Ama başka yapacak bir şeyim yoktu. O an sana bir şey söyleseydim daha da kötü olurdu. Çok üzgünüm abi. Özür dilerim Aru.
Aa,
Aru, Aru, ben çok üzgünüm. Bak her ne olduysa yemin ederim.
senin hatan değildi. Bunu yapmak istememiştin biliyorum. Bunu söylemeye çalışıyorsun değil mi? Zaten hep bunu söylüyorsun. Bu yeni bir şey değil. O yüzden lütfen üzgünmüşsün gibi davranma. Ayrıca özrün bana hiç yardımcı olmadı. Hiçbir zaman acımı hafifletmedi ya da benden alınan şeyleri geri vermedi. Bu yüzden lütfen özür dilemeyi bırak. Çünkü hiçbir işe yaramıyor.
Aru, Aru, bak lütfen anla.
Seni anlıyorum canım, endişelenme. Aslında biliyor musun, seni herkesten daha iyi anlıyorum. Bütün her şeyi kasıtlı olarak yaptın. Benim en küçük mutluluğuma bile tahammül edemedin. O zaman bugün nasıl tahammül edebilirsin ki? Yani sen de haklısın, anlıyorum.
Bu benim hatam değildi Aru.
Evet, senin hatan değildi. Sadece senin planındı. Onun bir doktor olduğunu ve benim için uygun biri olduğunu bildiğin halde neden onu etkilemeye çalıştın?
Gerçekten kafam almıyor.
Hayır Aru, bu doğru değil.
Gerçek bu. Normalde ortaya çıkmaktan hep korkardın. Ama karşında Abhi olunca hemen şarkı söylemeye başladın. Hem de bunu hiç düşünmeden yaptın. Bir de orada en sevdiğin şarkıyı söyledin. Piatose. Ama şimdi anlıyorum. Senin hedefin sadece benim mutluluğummuş.
Hayır Aru, sen ne diyorsun? Her zaman evlenmek yerine kariyerine, eğitimine odaklanmak istediğini düşünmüştüm, o kadar.
Senin de aynı planın vardı değil mi? Büyük babama kendini bulmak istediğini söylemiştin. Okuyup kariyerine odaklanacağını, kendi ayaklarının üzerinde duracağını söylemiştin. Abhimanyu'yu görünce planını mı değiştirdin? Senin asıl maksadın ben ve mutluluğummuş da haberim yokmuş meğer.
Hayır, öyle bir şey yok. Niye anlamıyorsun? Abhi benim sesim için nişanı bir anda iptal edecek ve seni yüzüstü bırakacak biri değil.
Ama işte sen tam öyle birisin. Onu sevdiğimi biliyordun. Onun için her şeyi yapardın.
Anlatmaya çalıştığım şey de bu Aru. Onu sevdiğini ben de biliyorum. İster inan ister inanma.
Akshara, çocukluğumdan beri beni hep acıttın. Beni hiç anlamadın ve hep yalnız bıraktın. Sadece sen değil, ailem de öyle. Ne zaman ben bir şey başarsam tebrik edilen hep sen oldun. İyi not aldığımda bile bütün hediyeleri sen aldın. Doktor olduğum o gün bile sevincimi kursağımda bıraktın Akşu. Bugün sevgilimi elimden aldığın yetmedi. Annemi de elimden aldın.
Bunları sadece sen yaşamadın Aru. Senin yaşadıklarından daha fazlasını ben de yaşadım, anladın mı? Hem de hayal edemeyeceğin kadar. Sadece sen anneni kaybetmedin. O benim de annemdi. Ben de tıpkı senin gibi ailemi kaybettim. Ve o kazadan sonra seni de tamamen kaybettim. Asla eskisi gibi olmadın. O gün sadece sen değil, ben de yetim kaldım. Senin çektiğin acıların aynını ben de çektim, ben de. Sen ne kadar yalnızsan ben de o kadar yalnızım. O yüzden lütfen bana bir daha böyle şeyler söylemeyi bırak.
Yine abartıyorsun. Hatta bugün her zamankinden fazla. Hem beni sevdiklerimden mahrum bıraktın hem de utanmadan gelmiş bana ders vermeye çalışıyorsun.
Bu kadar yeter Arohi.
Çocukluğumdan beri senden yeterince şey duydum ve artık sabrım kalmadı. Ama artık yeter. Çünkü ben bugün hiç hata yapmadım. Herkes beni yanlış anladı. Öyle bir niyetim de yoktu. Sen, ben, Abhi ve ikimizin ailesi de bunun bir parçası, anladın mı? Sadece biz değil. Bu karışıklığın tek sorumlusu ben değilim. O yüzden beni suçlamayı kes.
Evet amca, onu buldum.
Onu hemen buraya getir lütfen.
Çok özür dilerim. Bu benim hatam. Sana o numarayı vermemiş olsaydım bunların hiçbiri olmayacaktı. Gerçekten üzgünüm abi.
Tanrı'ya şükür ki kendine zarar vermemiş. Onu eve getiriyorlar. Bugün olan her şeyin tek sebebi sensin. Hepsi senin suçun. Bunları neden yaparsın ki ha? Neden böyle basit bir şeyi halledemedin? İyi ki biraz akıllı davranmışsın da ilk konuşmadan sonra telefonu kapatmışsın. Yoksa Tanrı bilir bugün nelerle yüzleşmek zorunda kalırdık.
Bak, bunun nasıl olduğu hakkında hiçbir fikrim yok.
Ciddi misin sen? Yıllardır böyle saçma sebepler dinliyorum. Bunu nasıl bilmezsin? Bütün gün Abhimanyu hakkında konuşuyorsun değil mi? Senin yüzünden durumunun ne kadar kötü olduğunu görüyor musun?
Hadi bizi boş ver Mancari. Ama Abhimanyu'nun tüm hayatı mahvoldu. Hayatında ilk kez birini bu kadar içten sevdi. Ama sen oğlundan bu sevgisini aldın.
Sana ne zaman önemli bir iş versek hepsini mahvediyorsun. Ağlamaktan başka bir şey yapmıyorsun. Sanki ağladığında her şeyi çözecekmişsin gibi. Hiçbir zaman iyi bir eş olamamış, şimdi de iyi bir anne olmayı başaramamış bir kadına güvenmek bütünüyle benim hatam.
Mancari, bana her zaman Part'ı hiç iyi anlamadığımı söylüyordun değil mi? Ama hepimiz senin oğlunu ne kadar iyi anladığını gördük. Bugün onun nişanını yapacaktık ama görünüşe göre onun sevdikleri ve sevmedikleri hakkında bir fikrin yok.
Kocasını hiç anlamamış bir kadın oğlunu mu anlayacak yani?
Karısını hiç anlamamış bir insanın da bir anneyi anlamasını bekleyemezsiniz.
Ne?
Söylediğin her şeye katılıyorum. Sana iyi bir eş olmadığımı ve seni hak etmediğimi kabul ediyorum ama ben gerçekten iyi bir anneyim. Oğlumun sevgisini hak ediyorum ben. Evet, ben bir hata yaptım. Ama bunu halledebileceğimi düşünmüyor musun? Ama sen burada sorunu çözmek yerine daha da karmaşık hale getiriyorsun. Bırak elimden geleni yapayım. Ama senin hatan benim hatamdan büyük. Bir eş her şeye tahammül edebilir. Kocasının adaletsizliğine de. Ama bir anneyle yüzleşmeye çalışırsan en çok sen üzülürsün.
Her şeyden sen sorumlusun. Sen bana ne cüret?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.